Çalıştığım, ha? Bir şey dedin sen.
Ha? <laughs> Ne oldu?
Ne?
<laughs> Çok güzel gidiyordun ya.
<laughs> Ya evet.
Mal. Nerede? Neydi ki o hareketin, neydi yani?
Buldum. Bir şey dedin.
Bir şey demedi.
Sanki bir şey düzeltti yani reji ekibine.
Allah Allah.
Ne? Kedi mi? Bak şöyle yapıyorum. <laughs> Soru okuyorum. <laughs> Hepinize yeni bir haftadan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir röportaj tadında en çok merak ettiğiniz gelin makyajı sorularını cevaplayacağım videoma hoş geldiniz. Tabii ki böyle açmayacağım kanalı. Hepiniz tekrar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben Mecan. Genelde en çok aldığım sorulardan bir tanesi Mecan'ın anlamı ne oluyor? Ben de cevapsız geçiyorum <laughs> soruyu. Genelde başka soruyla <laughs> konuyu karıştırıyorum. Bu hafta sizlerle en çok merak ettiğiniz gelin makyajıyla ilgili soruları cevaplayacağım. Biliyorsunuz düğün sezonu açıldı ve benim bu kanalda yaptığım uygulamaların haricinde ya da genelde Instagram'da, sosyal medyada paylaştığım uygulamaların haricinde en sıklıkla yaptığım makyaj gelin makyajı. Gelin makyajıyla ilgili çok fazla soru alıyorum aslında sosyal medyada. YouTube'da daha almadım çünkü YouTube'da gelin makyajıyla ilgili hiçbir şey yapmadık. Bu yüzden hazır sezonu gelmişken ve bir sürü ve bütün evlenecek kadınların, hani erkekler de olabilir ama benim cevaplayacağım şeylerin çoğu kadınlarla alakalı <laughs> olduğu için <laughs> aklında gelin makyajıyla ilgili bir sürü soru var. Benim de uzmanlıklarımdan bir tanesi gelin makyajı olduğu için sizlere en çok aldığımız sorulardan, stüdyo olarak en çok aldığımız sorulardan bir derleme hazırladım ve bunların hepsini tek tek soru cevap şeklinde ilerlemek istiyoruz. Bu sefer soruları Emirhan sormak istemiyor çünkü alerjisi tuttuğu için burnu tıkalı ve sesi çok kötü çıktığı için kendi konuşmaktan <laughs> utanıyor. <laughs> Sadece gülmeyle yetiniyor bu tür şeylerde. Hadi hızlı bir şekilde sorulara geçelim. Geçmeden önce o zaman bir gelin makyajı ya da gelin saç makyajı için anlaşma sürecimizdeki genel prosedürden bahsedeyim size. Burada tabii ki ilk, ilk olarak bir e, Instagram ya da WhatsApp D M <laughs> yani bir mesajlaşma sürecimiz oluyor. Devamlılığını daha net bir şekilde aslında kafalı, kişinin kafasındaki soru işaretlerini cevaplayabilmemiz için biz telefonla görüşmeyi tercih ediyoruz. E, biz bir sürü stüdyonun ya da bir sürü kişinin aksine aslında telefonda ya da sosyal medyada fiyatlandırma da yapıyoruz. Yani E, standart bir ücretimiz olduğu için bu ücretleri karşı tarafa bildiriyoruz da. Bir sürü insan yüz yüze görüşmede sadece fiyatlandırma yapıyor. Bunlar da genel olarak aslında fiyatlarında biraz dalgalanma olduğuyla alakalı. Biz birazcık daha sistematik gidiyoruz o konuda. Herkese adil ve eşit yaklaşmak açısından. Eğer telefonda ya da mesajlaşarak kişinin, gelinin ya da bizle anlaşmak isteyen kişinin e, soru işaretlerini gideremediysek onları stüdyomuzda ağırlamayı tercih ediyoruz. Yüz yüze bir görüşmenin sonrasında fiyatlandırma kısmında da anlaşmayı sağladıysak eğer, daha sonrasında bizim e, bu sezona kadar her zaman anlaştığım her geline ücretsiz bir prova hizmeti sundum. Ve bütün detayları aslında makyajla ilgili, günle ilgili, saatle ilgili, yanındaki gelecek kişilerle ilgili bunların hepsini provadayken, uygulamayı yaparken aynı zamanda sohbet ediyoruz. Hem birbirimizi tanımış oluyoruz hem de bütün bu soru işaretlerini giderip sonrasında düğün aşamasına rahat bir şekilde herkesin içi rahat, ne yapacağı ya da nasıl bir sonuç çıkacağını bilerek ilerlemiş oluyoruz. Şimdi dilerseniz soruları tek tek almaya başlayabiliriz. Bu soru aslında bu sezon değil, benim her sezon, her sezon, her sezon gerçekten on yıldır bu sektöre başladığımdan beri aldığım en çok sorulardan bir tanesi. Porselen makyaj mı yapıyorsunuz? Porselen makyaj yapıyor musunuz? Porselen makyajın ücreti ne? Porselen makyaj, porselen makyaj.
Porselen makyaj Kütahya'dan mı geliyor?
Bu... <laughs> Çini işlemelisi var mı? <laughs> Porselen makyaj yapmıyoruz. Porselen makyaj birazcık daha aslında kalıplaşmış. Daha eski zamanlardan gelen bir e, kullanım. Yani o farklı bir teknik. Çok kalın tenin, çok kalın tenlerin yapıldığı, yüz hattınızın bile neredeyse kaybolduğu bir makyaj uygulaması. Yani bayağı ağır ten uygulamaları. Ben kendi adıma şahsen ben porselen makyaj yapmıyorum. İsteyen kişilere de yapmıyorum. Yani böyle bir uygulama yapmıyorum. Bana sorarsanız zaten ben porselen makyaj diye bir uygulamanın olduğuna da inanmıyorum. Çünkü çok kısa süreli o kusursuz ve çok kalın ten görüntüsü kalıyor. Sonrasında tende şu özellikle mimik çizgilerinde, tabii ki siz gün içinde mimik yapıyor olacağınız için çatlamalar, kırılmalar, fondötende işte parça parça görüntüler oluşuyor. Ve ben bu durumdan hoşlanmıyorum. Biz de daha kusursuz bir ten elde etmek için daha ince ama sonuç olarak size ait ve kusursuz bir görüntü elde etmeye çalışıyoruz. Bizim yaptığımız makyaj uygulamasının özellikle ten için ya da göz için fark etmez, tamamıyla profesyonel makyaj uygulaması olarak geçiyor. O yüzden porselen makyaj yapma, yani yaptırmak istiyorsanız makyaj stüdyolarından değil, daha çok böyle birazcık daha yerel işletmelerden <laughs> destek alabilirsiniz. Yani kimsenin işine ve işçiliğine dediğim bir şey yok ama porselen makyaj uygulaması yapmıyoruz. Ardından şöyle, tabii ki bu porselen makyaj muhabbeti geçtikten sonra bunları tabii D M üzerinden, yani bir mesajlaşma üzerinden de bu soruları alıyoruz. Yüz yüzeyken de telefonda da çok alıyoruz. Yani bu makyajın dayanıp dayanmama Sıyla ilgili çok fazla yine soru geliyor. Aynı porselen makyaj gibi. Çünkü onu yapmıyoruz deyince insanlar sanki bu makyajların dayanmayacağını, ya işte o kadar ince bir şey sürünce dayanır mı falan gibi bir şeye geçiyoruz. Böyle bir loop'a geçiyoruz adeta. Böyle bunlar hepsi birbirinin etrafında dönen sorularmış gibi oluyor. Makyajın dayanıklılığı ve kalıcılığı hakkında özellikle bizim stüdyomuzdan çıkan makyajlar için, e, özellikle kendim için söylüyorum. E, hiçbir şekilde akma dağılma sorunu yaşamazsınız. Bugüne kadar gerçekten bununla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bizim sosyal medyamızı da inceleyebilirsiniz. Gelen yorumları da paylaşıyoruz. Kesinlikle çok uzun saatler makyajlar dayanıyor ki biz şehir dışına buradan makyajını yapıp üç dört saatlik e, yoldan gönderiyoruz. Sabah çok erken saatlerde başlıyoruz. altıda, beşte, yedide falan makyaja başladığımız çok zaman oluyor. Ve gerçekten özellikle bu süreçten önceki, şu son hastalık süreçlerinden önceki zamanlarda geceye kadar, sabaha kadar o makyajlar dayanıyor. Bununla ilgili bir sıkıntınız olmasın. Bu neden peki dayanıyor? Bunu şimdi hani ne yapıyorsunuz da dayanıyor falan diyenler olacaktır. Birincisi teknik çok önemli. İkincisi kullanılan ürünler çok önemli. Tabii ki biz sabitleyici sprey gibi şeyler çoğu uygulamamızdan sonra yaptıranlar biliyorlar, kullanmıyoruz. Çünkü teknik ve ürünün doğru uygulanması zaten ürünün kalıcılığını net bir şekilde sağlıyor. Çünkü performansı çok yüksek ürünler bunlar. E biz de tekniğimizi konuşturuyoruz. Ve devamında bu ürünün, makyajın dayanıklılığı ve kalıcılığıyla ilgili hiçbir sorun kalmıyor. Bunu garanti ediyoruz. Evet, yine kirpikler de en çok sorulan sorulardan bir tanesi oluyor. İşte tek tek kirpik mi kullanmalıyım, hangi marka kirpik almalıyım, nasıl kirpik önerirsiniz, daha uzun mu olsun, kısa mı olsun, nasıl karar vereceğim? Biz zaten kendi uygulamalarımızda kirpiği dahil ediyoruz. Yani ek bir e, kirpik için ücret ödemiyorsunuz. Biz stüdyo bünyesi olarak, ben kendim özellikle makyajlarımda tek tek olanları, yani tek parça tek parça tek parça olanları kullanmayı daha çok uygun buluyorum. Çünkü onlar da istediğimiz sıklıkta, istediğimiz yoğunlukta ve istediğimiz uzunlukta ayarlayabiliyoruz ya da kısalıkta. Ama o tek parça olan kirpiklerin bir sürüsünün yapışkan kısmı plastik şey plastik olduğu için on, o kirpiğinizin, yani göz kapağınızın üstünde ağırlık yapabiliyor. Bu gözünüzü daha yorgun, daha düşük gösterebiliyor. Gerçekten çok kaliteli ya da çok iyi marka kirpikleri almanızı öneririm. Eğer tek parça kirpik kullanmak istiyorsanız tabii ki tek teklerle tek parça kirpiğin duruşu birbirinden daha bağımsız ve başka. Ee, özel bir efekt istiyorsanız kendiniz, dediğim gibi iyi marka, iyi kalite ve gerçek kıl olan kirpiklerden plastik, o birleşim plastik olmayan kirpiklerden edinebilirsiniz. Tabii ki bunların uygulamasını yapabiliriz. Bizlerin elinde de mevcut bu tür şeyler. Ama tek tek kirpik her zaman daha garanti. Çünkü tek parça kirpiklerde şu göz pınarlarınızın içinde, özellikle gözü sulanan kişilerde yapıştırıcılar atma yapabiliyor. Atma yaptığı zaman tek bir gözünüz Burası böyle sallanıyor. Onu çıkardığınız zaman öbürünü çıkaramıyorsunuz falan, böyle bir risk teşkil ettiği için ben tek tek olan kirpikleri tercih ediyorum. Bu birazcık daha tercih meselesi ama bence tek parça kirpikler gayet iyi. Tabii ki kirpikleri nasıl çıkarmanız gerektiğiyle ilgili de çok yine ardından böyle bir önceki şey gibi porselen makyaj mı işte dayanıklı mı falan, bunlar birbirine bağlantılı sorular. Bunda da kirpikleri nasıl daha önce hiç kullanmamış kişiler soruyorlar. Ee, bir sürü yer biliyorum, yani kuaförde ya da işte makyaj stüdyosunda da böyle çok uzun süre dayanıklı yapıştırıcı kullanıyorlar. Bu yapıştırıcılar mesela on beş gün dayanıklı vesaire vesaire gibi, bunlar ipek kirpik yapıştırıcısı gibi ürünler atmasın diye. Ama onları çıkarmak çok zor. Yani onlara özellikle bir temizleyici gerekiyor. Bazı müşteriler başka yerde makyaj yaptırdıktan sonra mesela o kadar temizleyici kullanmalarına rağmen o kirpikler çıkmamış oluyor. Onlar tabii ki kimyasal içerikli ürünler. Ben stüdyoda o kadar çok ağır kimyasal içeren şeyleri kullanmayı da çok doğru bulmuyorum. Birkaç tane marka var gerçekten kimyasal içeriği minimum, temiz içerikli ürünler. Onları kullanıyoruz. Hem dayanıklı oluyor hem kolay çıkıyor. Hem de sizi hani gün içinde rahatsız etmiyor ya da alerji riski çok daha düşük oluyor bunların. Bence bu daha önemli. Yani size bir alerji yapmaması, gözünüze bir iritasyona neden olmaması vesaire gibi. O yüzden O yüzden değil, <laughs> nasıl çıkaracağınızı söylemedim. Biz bu tür yapıştırıcılar kullandığımız için şöyle yapabilirsiniz. Normal makyaj temizleyicisi geldiği zaman yağlı ya da yağsız hiç fark etmiyor. Bizim kullandığımız kirpik yapıştırıcıları hemen tık diye atıyor. Hatta şöyle biraz zorlasanız elinizle bile çıkarabilirsiniz. Yeni bir soruya geçmeden önce aslında size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gelin makyajını bir sürü kişi yapıyor biliyorsunuz. Yani tüm Türkiye'de, özellikle Ankara'da da çok fazla gelin makyajı yapan kişi var. Doğal olarak bir sürü meslekte olduğu gibi. Seçeneğiniz çok. Bana derseniz ki bunları anlatıyorsun, evet çok hoş, iyi, bilmem ne falan diye. Peki neden seni seçmeliyiz derseniz eğer derseniz <laughs> seni neden seçmeliyiz derseniz eğer şöyle bir cevap verebilirim size. Yani şöyle, makyaj dediğiniz uygulamayı böyle ne istediğinizi anlatabilirseniz, karşıdaki sizin ne istediğini anlarsa mutlaka, yani bu sektörde olan uzun süredir bu iş yapan kişilerin hepsi çıkarabilir bu sonuçları. Ancak ben şöyle bir şey hissediyorum ve bunu gerçekten e, tüm gelinlerle yaşadığımı düşünüyorum ki bana e, gelin makyajı yaptırmış kişiler hak verecektir. Ben birazcık daha gelinlerle birlikte onun yaşadığı, o kişinin yaşadığı ya da yaşadıklarını daha benimsiyorum. Birazcık daha empati kuruyorum. Benim en büyük artım bence bu sektörde, özellikle gelin makyajında bu. Hani biz bunu modellerle işte bir set çekiminde vesaire yaşamıyorsunuz. Çünkü oralar bir tık daha ruhsuz ortamlar. Yani birazcık daha her şey iş. Ama gelin makyajında böyle bir şey söz konusu olmuyor. Gelin makyajında ilerleyiş genel olarak o kişi İlk defa bunu yaşıyor, deneyimliyor çoğunlukla ve bununla ilgili büyük bir heyecanı oluyor, stresi oluyor, gerginliği oluyor, mutluluğu oluyor. Ya bir sürü duygu yaşıyor ve o duyguları hissedebilmek, onunla birlikte o duyguları yaşayabilmek birazcık benim için önemli. Benim en büyük artım bu diye düşünüyorum. Sizle birlikte yaşıyorum onu. Her gelinle de yani birer saat bile olsa arasında ki daha geniş aralıklar koyuyoruz. Aynı gün içinde on tane gelin geliyorsa mesela on tanesiyle birlikte o hissi yaşıyorum. Gerçekten onun kızgınlığı varsa onu yaşıyorum. Onun mutluluğu varsa onu yaşıyorum. Onun bir şeyi, heyecanı, gerginliği vesaire varsa onu yaşıyorum. Onlarla yaşıyorum, hissediyorum. Onlara bunu gösteremiyor da olabilirim. Bilmiyorum yani o dışarıdan bakan bir gözün yorumlaması gerek. Ama E, bununla, bu beni bence daha ileriye taşıyor. Aynı şeyleri yaşayarak birlikte çalışıyoruz ki bir gün içerisinde zaten maksimum aldığım bir gelin sayısı var. Az sayıyla kapatıyorum günü. Daha rahat herkesle birlikte aynı şeyleri yaşayabilmek ve stressiz bir çalışma ortamı yaratmak için. Dekolte makyajı dediğimiz şeye bazı yerler böyle ayrı ücretler alıyorlarmış. Bunu da çok fazla yakın zamanda aslında bunun sorusunu çok almaya başladık. Eskiden bu dekolte makyajıyla ilgili çok soru almıyorduk. Şöyle, dekolte makyajı aslında gerçekten e, göğüs, yani şu, yani sonuç olarak dekoltenize yapılan bir makyaj. Göğüs hattınız, şuradaki kemik hattınız, bunları daha belirginleştirmek için ya da daha geri plana atmak için de kullanılabilir pek tabii. Ama günümüzde tabii ki hani Türkiye şartları çok buna uygun değil. Yani hiçbir kadın kolay kolay göğüslerim daha büyük olsun diye oraya bir makyaj uygulaması yapalım mı çok kabul etmiyor. O yüzden şu an genel olarak basic olarak dekolte makyajı dediğimiz şey şuradaki kemiklerin birazcık daha ışıltılı hale getirilmesi, yani ön plana çıkması, buraların birazcık daha kusursuz görüntüsü. O yüzden bunun için ek ücret talep etmek bana çok mantıklı gelmiyor. Biz de dekolte makyajı her zaman fiyatının içine dahil olan uygulamalardan bir tanesi. Şöyle size provayı ücretsiz sunduğumdan bahsettim. Bu neden gerekli? Peki bunu da merak edenler olacaktır. Bence zaten böyle bir hizmet satın alan kişilerin ya da böyle bir hizmet alan kişilerin, yani illa ticari bir şey olmasına gerek yok. Düğün gününde kendisi için en özel gününde ne çıkacağını, ne sonuç çıkacağını ve kendisinin nasıl görüneceğini bilmek bence en doğal hakkı. Tabii ki bunu ek ücretli yapılıyor da olabilir ama benim sadece bu sektörde kabul etmediğim tek şey prova yapmıyorum kısmı oluyor. Ek ücret talep edebilir, bilmem ne olabilir, provalı provasız fiyat olabilir, bir sürü seçenek olabilir ama ben provanın e, kişi merak ediyorsa olması gerektiği taraftarıyım. Bugüne kadar da yani kendi stüdyomu açtığımdan beri beş yılı geçti. E, provayı hep ücretsiz bir hizmet olarak sunduk. Sonraki senelerde böyle devam eder mi bilmiyorum <laughs> tabii ki.
Bu soru sizin için çok kurtarıcı olacak. Eğer düğün hazırlığı içindeyseniz ya da bir arkadaşınız vesaire bir tanıdığınıza düğün kısmında yardımcı olacaksanız makyaj, makyaj yani bir makyaj hizmeti almadan önce edinmeniz gereken şeyler. Bana sorarsanız maskara edinmelisiniz. Özellikle şöyle yaşadığımız dönem içerisinde, yani ortak kullanım ürünlerini minimuma indirmek için. Çünkü toz ürünlerin sterilizasyonu daha kolay ve onlarda bir bulaş riski daha az. Çünkü gözün içine ya da işte ağza vesaire, hani vücudunuzun içine almıyorsunuz sonuçta onları. Ama maskara gözünüzün içine temas edebilir. O yüzden bence maskaranızı kendi yanınızda bulundurabilirsiniz. Bu bence önemli bir detay. Ruj hem tazelemek için ihtiyacınız olacak hem de o gün ya ortak kullanım şeylerini minimuma indirmek için. Çünkü bu tür kremsi ürünlerin sterilizasyonu çok düşük. Ben size zaten daha önceki bir videomda aslında ürün sterilizasyonundan bahsetmiştim. Onu da şuraya bir yere linkleriz. Oradan kolaylıkla geçip nasıl steril edilebildiğini görürsünüz. Bu tür kremsi ürünlerin maalesef sterilizasyonu söz konusu bile değil. Özellikle böyle lip gloss gibi içine giren şeylerin. Ruj gibi şeylerin en azından ucu kesilip e, bir tık daha steril edilebilir ama lip gloss gibi ürünler edilemiyor maalesef. Kabaca şöyle özetleyebiliriz. Bir makyaj hizmeti almadan ya da makyaj uygulamasına gitmeden önce yanınızda bulunmasını tavsiye ettiğim iki temel şey maskaranız ve rujunuz. Kullanmak istediğiniz rujunuz. Tabii ki bunu birazcık daha genişletebilirsiniz. Rujunuz dudak kalemiyle kullanmak istiyorsanız ona benzer bir dudak kalemi e, ürün de alabilirsiniz. Ama onun dışında allıktır, fardır vesaire bu tür şeyler ya da fondötendir. Çok unik bir ürün istemiyorsanız cildinizle alakalı çok bunları tazelemenize gerek kalmayacak ve bunlar daha steril olacağı için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Eğer uygulamaları sponge'la uygulanmasını istiyorsanız, mesela bazı kişiler bu tür şeyleri seviyorlar. Fırçayla değil de sponge'la benim cildim daha iyi oluyor diye. O zaman tabii ki kendi süngerinizi götürmenizi de tavsiye ederim. Oradaki ortak kullanım ve tabii süngerlerin temizlenmesi birazcık daha zor olduğu için. Bir de tabii aynı şekilde benzer bir sorunun devamı da şu olacak. Düğüne çıkmadan önce, yani bütün uygulamalarınız bitti, belki fotoğraf çekimine gittiniz, belki gelin alma yaptınız vesaire vesaire. Neyi tazelemem gerek? Tabii ki bunu da çok alıyoruz. Tazelemeniz gereken şey aslında bizim yaptığımız, yani kendi stüdyom için konuşayım. Bizim yaptığımız uygulamalarda sadece ruj oluyor. Rujunuzu tazeledikten sonra başka hiçbir şeye ihtiyacınız olmuyor. Tabii ki siz isterseniz mesela concealer'lar, genelde mimik çizgilerinin altına ne kadar dolmayan ürünler seçiyor olsak da, ne kadar alttan iyi bir zemin hazırlıyor olsak da mimik çizgilerine bir miktar dolma yapıyor. Bunu tazelemek için şöyle transparan pudra ya da kullandığınız concealer'ın benzeri bir şeyle üstten şöyle tazeleyebilir. Bir tık daha şöyle tampon hareketlerle orayı birazcık daha nötralize edebilirsiniz. Onun dışında tazelemeniz gereken bir ürün, eğer kaşınız çok aşağı düşüyorsa kaşınızı tarayacak bir ürün alabilirsiniz. Başka da bir ürün aklıma gelmiyor açıkçası.
Bir de tabii ki bu ağlamayla ilgili kısım, eğer makyajını yaptırıp gelin almaya giden gelinlerden çok e, duyuyoruz. İşte hani ağlasam ne olur, makyajım bozulur mu? Göz makyajı kolay kolay böyle, yani eğer çılgınlar gibi ağlayıp böyle falan diye <laughs> silmediyseniz yüzünüzü gözünüzü çok kolay kolay bozulmuyor. O sadece şöyle uygulamalarda göz içlerine koyu renk ya da renkli uygulamalar yapılan makyajlarda daha yoğun bozulma oluyor. Eğer waterproof maskara kullandıysanız, eyelinerınız waterproofsa mümkün olduğunca çok böyle dediğim gibi çok yoğun bir ağlama <laughs> şeyi atağa geçirmiyorsanız e, dayanıyor. Ama ağlamanın en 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 büyük zararı şu oluyor. Concealer ve fondöten de sonuçta tuzlu bir sudan bahsediyoruz. Çoğu bizim kullandığımız ürün suya dayanıklı aslında, özellikle ten grubunda. Ama tuzlu su buradan ya da buradan nereden akıyorsa orada şöyle bir kanal izi yaratıyor. Ve onu sonrasında oraya tekrar istediğiniz kadar baz uygulayın, fondöten uygulayın. Tam önceki uygulanan yerlerle aynı temizlikte olmuyor maalesef. O yüzden böyle çok yoğun ağlamalar birazcık sıkıntılı. Ee, böyle bir şey yaşayacaksanız, mesela hazırlandınız, gelin almayı öyle yapıyorsunuz ya da böyle duygusal bir an yaşadınız gelin alma yapmasanız da e, bir şöyle birazcık daha hazırlıklı olmakta fayda var. Peçeteyi şöyle tutabilirsiniz hafif hafif içinden ya da dışından. Bunu birazcık daha engelleyebilirsiniz aslında bu tür aksiliklerin yaşanmasını. Ee, başka kişilerin uygulamalarında şöyle şeyler de duyuyoruz çünkü. E, kişi çok fazla o makyajdan sonra ağlıyor mesela ama işte makyajı yapan kişiye diyor işte ağladım aktı vesaire. Bu birazcık da sizin dikkat etmeniz gereken bir şey. O yüzden ağlama kısmı şöyle cepte dursun. Yani iki tarafın <laughs> dikkat etmesi gereken şeylerden bir tanesi. Özel gün makyajlarında da bu soruyu çok fazla alıyoruz. Gelin makyajlarında böyle ıslak ten istiyorum, böyle çok parlasın istiyorum, böyle nem, nemliymiş gibi vesaire vesaire. Ama bu ıslak ten kavramı işte şöyle bir beş altı yıldır hayatımıza giren bir kavram ve böyle çok yoğun nemli fondötenler, bazlar, alttan tenin hazırlanması gibi aşamaların sonucu çıkan şey. Yani siz cilt bakımınızı düzenli yapmazsanız, cildinizin nemini iyi oturtmazsanız, cildiniz nemli olmazsa o gün geldiğinizde zaten böyle bir ıslak makyaj gibi bir şeyi ben, ben istediğim kadar far, şey pardon, baz süreyim, nemlendirici süreyim, başka ürün ekleyeyim, nemli ürün ekleyeyim. bir iki saat sonra zaten hop fondötenin o bütün nemini ten emiyor olacaktır. Çünkü kendi ihtiyacı olan nemi oradan sağlamaya çalışacaktır. Bu kişinin yeteneğiyle ya da olayla alakalı değil aslında ıslak ten görüntüsü. Bu birazcık daha çekimler için birkaç saatlik uygulamaların sonucunda aldığımız bir efekt. Şöyle yapılabilir. Alternatif ıslakmış gibi görünen tenler yapıl- yapılabilir. Likit e, Highlighterlar kullanılabilir. Mesela belirli bölgelere. E, toz ürünlerden daha çok kaçınılabilir. Birazcık daha böyle ek baz takviyeleri ya da böyle işte ışıltıyı arttıracak, birazcık daha böyle ıslakmış görüntüsü verecek ürünler kullanılabilir. Ama dediğim gibi bunların her biri aslında kusursuz tenlerde çok daha iyi sonuç veriyor. Gözenekli tenlerde, akneli tenlerde ya da böyle bir deformasyon olan tenlerde maalesef bu ıslak, nemli ya da ışıltılı görüntü o deformasyonu ve kusuru daha çok ön plana çıkaracağı için bunları gelin makyajlarında ya da özel gün makyajlarında çok tercih etmemek lazım. Bence bunlardan birazcık kaçınmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, şu kısmı biraz özetleyecek olursak sizin öncelikle zaten bunun alt yapısını yapıyor olmanız lazım. Islak görüntüyü yakalayabilmemiz için. İkincisi, ben bunları çok önermiyorum çünkü performansları çok yüksek olmuyor bu duruşların sağlandığı ürünlerin. Çünkü sonradan belli lokal noktalara likit ürünler uygulamış ve desteklemiş olsanız dahi fondöten, fondötende birazcık parçalanma görülmesi daha muhtemel. Makyajın akması ve bozulması daha muhtemelen. Muhtemel. Çünkü bu sonuçta nemli görüntüyü yakaladığınız zaman tende bu bir tık daha havada kalan bir ürün. Yani siz onu bir şeyle preslemiyorsunuz ve tene tam oturtmamış oluyorsunuz. Ve tabii dokunmayla bile daha kolay bozulabilen şeyler. O yüzden bu tür şeylere bence daha ıslakmış gibi bir hava yakalanabilir. Ama ıslak ten makyajı bence özel günleriniz için çok tercih etmemeniz gereken bir şey. Tabii final sorumuz da böyle gelmesi gerekiyordu. Düğün makyajını nasıl çıkarmam gerekebilir? Ben bu tür, yani buna kimsenin karışması birazcık şey oluyor. Bütün düğününüz bitti ve artık tabii ki böyle yatacaksınız, dinleneceksiniz, ayaklarınızı uzatacaksınız. Nasılsa devamındaki <laughs> süreciniz. Ee, bence en kolay temizleyici ürünler böyle yağ içeren, göz makyajı gibi şöyle çift fazlı ürünler, ürünü şey, markayı göstermek istemedim, reklam yapmak istemediğim için almayayım elime. Çift fazla göz makyajı temizleyicilerinden bahsetmiyorum. Tamamıyla yağ formatında tüm yüzünüzü kuruyken böyle yağla temizlediğiniz ve su çarptığınız zaman bütün makyajın aktığı temizleyiciler var. İşte bu bir sürü markada var artık. Eskiden sadece M A C'te ben en azından görmüştüm. Bir sürü markada var. Bu yağ formatındaki ürünleri elinize biraz ısıtıp bütün gözünüz dahil, göz içleriniz dahil yüzünüze uyguluyorsunuz. Sonrasında su geldiği zaman hop, kirpikler dahil bütün makyaj çıkmış oluyor. Bunlar bence özellikle bu tür uygulamalardan sonra inanılmaz kurtarıcı işler. Çünkü normal rutininizde mesela günlük makyajınızı işte toniğinizi sürüyorsunuz, temizleyicinizi sürüyorsunuz, bilmem ne sütünüzü sürüyorsunuz. Sonra öyle yapıyorsunuz, kremliyorsunuz vesaire. Ama böyle yoğun ve yorgun etkinliklerin sonrasında ben de çok basic tek bir ürünle bu işi kurtarabilirsiniz. Yağ formatındaki temizleyicinizle hop silin, zaten tek gün. Sonrasında eğer bir şeye ihtiyacın, yani bir şey yapmaya, daha fazla bir şey yapmaya haliniz yoksa direkt sonrasında yatabilirsiniz. Çünkü onların bir tık daha nemlendirme özelliği de var. Özetle bu tür ürünleri, daha kolay, daha pratik ürünleri onların seyahat boyuna, boylarından da edinebilirsiniz. Eğer sizin cildiniz akneye meyilliyse mesela sürekli yağlı temizleyiciler kullanmanız Zaten doğru değil. Ve işte gördüğünüz gibi sizin o stresle yaşadığınız, size belki bazı dönemlerde of hem çalışıyorum hem bilmem işte böyle düğün işleriyle uğraşıyorum ne kadar zormuş dediğiniz şeyleri aslında bizim açımızdan baktığınız zaman sizi rahatlatacağını düşündüğüm en çok aldığımız, özellikle stüdyo bünyesi ve şahsım adına en çok aldığım soruları sizin içinizi bir tık daha rahatlatmak adına cevaplamak istedim. Umarım sizin için kafa karışıklıklarınızı ya da kafanızdaki soru işaretlerini giderecek bir video olmuştur. Benden bu haftalık bu kadar. Merak ettiğiniz şeyleri yorum olarak alta yazabilir ya da bana özel mesaj olarak mesajlarınızı atabilirsiniz. Mutlaka elimden geldiğince her an vaktim olmasa da hepsini cevaplamaya çalışıyorum ve hepsini cevaplayacağım. Yeni hafta, yeni videoda görüşmek üzere.